Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, artık onuncu sınıf konularına başlıyoruz. Kütlenin korunumu kanunuyla başlıyoruz arkadaşlar. E, hep ileri seviye şeyler gördük. İşte alkanlar, alkenler gibi, e, kuantum sayıları gibi bu tarz ileri konular gördük. Artık onuncu sınıf e, konularını anlatacağım sizlere. Tabii ki ilerleyen videolarda işte organik kimya videoları da gelmeye devam edecek. Şimdi ilk olarak kütlenin korunumu kanunuyla başlıyoruz. Zaten kimyada üç tane kanun var. Kütlenin korunumu, e, sabit oranlar ve katlı oranlar kanunu diye üç adet kanunumuz var arkadaşlar. Tabi bunun dışında da e, öğretilmeyen bazı hacimsel olarak e, kanunlar var. Şimdi ilk olarak kütlenin korunumu dediğimizde aklımıza Antoine Lavoisier gelecek arkadaşlar isim olarak. Bu adam hatırlarsanız e, teraziyi ilk defa deneylerinde kullanan bir insandı ve simyadan kimyaya geçiş yapmıştı arkadaşlar. Ee, büyük öncülerindendi. Robert Boyle'la Antoine Lavoisier'dan bahsetmiştik e, dokuzuncu sınıfta hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar bu adam kütlenin korunumu kanunu diye bir şey buluyor. Şimdi önce bu adam bir tane kap alıyor. Tabii cam bir kap. Buraya e, bir kalay koyuyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu kap kapalı bir kap olduğu için herhangi bir gaz giriş çıkışı olmuyor. İşte burada S N elementimiz, tabii katı halde S N elementimiz var. Sonra bunu arkadaşlar e, şununla göstereyim. Bir ısı veriyor. Bunu ısıtıyor bildiğiniz. E, ısıtıyor. Ve işte artık bu kalay oksitleniyor ve miktarı azalıyor. Şu şekilde göstereyim onu da. Havaya bir gaz salınımı oluyor. Gaz çıkışı oluyor. Ee, burada da S N O katısından ve oksijen gazından bahsediyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bakıyor e, Lavoisier. Buradakiyle yani bu kalaya bir ölçüyor. Mesela atıyorum yüz gram çıktı. Sonra kalay oksiti ölçüyor. İşte doksan beş gram çıkıyor. beş gram da gaz çıkmış oluyor. Ha, o zaman diyor ki o zaman ben neyi tepkimeye sokarsam tepkime sonunda da onu elde ederim diyor arkadaşlar ve kütlenin korunumu kanununu bu şekilde ispatlamış oluyor. Şimdi e, işte şöyle göstereceğiz. Mesela ben X maddemle Y maddemi tepkimeye soktum. Bu tepkime sonucunda işte e, ne diyelim Z ve T maddeleri oluştu. Tamam mı? Bunların bunların kütleleri toplamı, yani M hatırlarsanız kütle demekti arkadaşlar. M X artı M Y eşittir M Z artı M T olmak zorunda. Yani X'in kütlesiyle Y'nin kütlesinin toplamı Z'nin kütlesiyle T'nin kütlesinin toplamına eşit olmak zorunda. Tepkimeye giren maddelerin kütleleri tepkimeden çıkan maddelerin kütlelerine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Mesela ben bu işte yirmi gram X aldım.
Ee, bunun sonucunda ise mesela şu okumu çizeyim. otuz gram da Y aldım. Bunun sonucunda diyelim mesela kırk gram Z elde ettim. Ve X gram T. O zaman X'im kaçtır? Şimdi bunları toplayacaksınız. Burası kaç gram? elli gram. E, tepkime solunda kaç var? kırk artı X gram. E, bunlar birbirine eşit olmak zorunda gördüğünüz gibi. E, kütle korunumu kanunundan bunu söylüyoruz. O zaman X'imiz on gram gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde biz bunu gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela buraya bir e, soru yazdım. Böyle sorular çıkacak genelde karşınıza. Şimdi bakın bir grafik verilmiş sizlere. Şimdi demir ve oksijen harcanıyor. Demir oksit oluşuyor. Hemen bunu yazalım. S artı O demir oksiti oluşturuyor. Tamam mı? Şimdi demirim kaç gram harcanmış? Bakın şu üst taraftaki demir on altı gram demir harcanıyor. Artı harcanan oksijen miktarım ise X. O zaman buraya X yazıyorum. Şimdi kaç gram demir oksit oluşmuş? yirmi sekiz gram gördüğünüz gibi. yirmi sekiz gram da bu oluştuysa benim X'im kaç oluyor arkadaşlar? on iki oluyor. Yani on iki gram oksijen harcamış oluyorum ben demir oksit oluşturmak için. Şimdi arkadaşlar buraya bir soru daha yazdım. Bu soruda bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bakın. E, alüminyum ve kükürt birleşmiş. Bu bileşiği oluşturmuş. Alüminyum e, sülfür bileşiğini oluşturmuş. Şimdi ben buraya yazıyorum. Alüminyum artı kükürt bileşiğimi oluşturuyor. Tamam mı? Bunu yazdık arkadaşlar. Sonra bakın burada dikkat etmeniz gereken şu. Ne kadar, bakın buraya kare çizdim. Ne kadar e, bileşik oluştuğunu soruyor bize. Şimdi bakın kükürt ne kadar harcıyorum? on gram kükürt harcıyorum. Tamam. Ama dikkat ederseniz ne kadar alüminyum harcıyorum? Bakın yirmi altı gram alüminyum harcamıyorum. yirmi altıdan altıya kadar iniyor bakın. Gördüğünüz gibi altıya kadar iniyor. Yani ben yirmi gram alüminyum harcıyorum. yirmi altı gramı tepkime sokuyorum. altısı kalıyor elimde. altısı tepkimeye girmiyor. altısı elimde kalıyor. yirmisi giriyor tepkimeye. O zaman buraya da yirmi yazıyorum ve benim oluşan bileşiğim otuz gram oluyor arkadaşlar. Bunlara e, işte artan maddelere çok dikkat etmeniz gerekiyor sorularda. Böyle ufacık küçük gram hatalarıyla soruları yanlış yapmanıza neden olabilir bunlar. Bunun dışında son olarak söyleyeceğim şu var. Bu bunun başka tarz soruları nasıl gelebilir? İşte şöyle yapar arkadaşlar. Mesela şöyle bir kap verir. Tamam mı? İşte bunun içine bir tane katı koyar. Sonra size şöyle bir işte fanus verir. Ee, işte bunun içine bir tane başka bir şey koyar ve bunu ısıtır.
Isı verir. İşte bunu da aynı şekilde ısıtır. İşte der ki hangisinde kütlenin korunumu kanıtlanabilir diye sorar size. Hangisinde kanıtlanabilir? Yalnız bunda arkadaşlar bu şekilde kanıtlanabilir. Çünkü burada kap arkadaşlar kapalıdır. Buradan gaz çıksa, yani şimdi şöyle düşünün. Mesela ben bu bunu ölçsem. Mesela ben bu bileşikten e, tepkimeden önce elli gram ölçsem. Sonra bunu ısıtıp bir gaz çıkışı olsa. Şimdi bakın gaz gidiyor. Uçup gidiyor gaz. Sonunda tepkime sonunda mesela kırk gram kalsa. E gaz yok elimde. Ben ispatlayabilir miyim? Ha, kütle korundu aynı birbirine diyebilir miyim? Diyemem. elli grama girdi, kırk gram çıktı. Nerede on gram? Gaz oldu uçtu işte. Şimdi mesela buraya baktım. elli gram bileş, e, maddem var. Isıttım. kırk gram madde oldu. E, en son ölçümümde. Sonra bakın bu gazları da ölçüyorum. Artık gaz hacimlerin, e, gaz kütlelerini de ölçebiliyorum. Çünkü kapalı bir kap. Hepsi içinde. on gram da gazım var. Toplam elli gram oldu. Ha diyebilirim. Tamam, başlangıçta ben elli gram katı koydum. kırk gram katı on gram gaz çıktı. Toplam elli gram madde çıkışı oldu. Tamam, ben burada ispatlayabilirim diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Sorularda sizlere en fazla soracakları şey budur. İşte böyle grafikler verilir. Bir de e, şöyle bir denklem yazılır. Mesela işte az önce gösterdiğim gibi buraya tabi biraz daha küsuratlı rakamlar verir. İşte on virgül sekiz, yedi virgül iki kaç gram bileşik oluşur. Bunları toplarsınız on sekiz gram bileşik oluşur dersiniz. İşte genel olarak kütlenin korunumundan sorulabilecek maksimum sorular bunlar arkadaşlar. Ee, sonrasında diğer günlerde sabit oranlar kanunuyla devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.